Kamuoyuna da yansıyan ve tepki çeken kriz olayında SEPAŞ önemli miktarı geçmiş döneme ait olan elektrik sarfiyat faturasını belediyeden tahsil etmek istedi. Uzlaşma ortamı sağlanmasına imkan tanımadan da belediyelere ait işletmelerde elektrikler kesilmeye başlandı. Hizmetlerin aksamasına neden olan bu işleme karşılık belediye tarafından da SEPAŞ'ın kullandığı ve ruhsatsız olduğu tespit edilen hizmet birimleri yasal haklar çerçevesinde mühürlendi. Akçakocalı vatandaşlar da yaşanan bu olaylara kayıtsız kalmayarak sosyal medya üzerinden SEPAŞ'ı boykot çağrısı yaptı. Tüm bu gelişmeler üzerine SEPAŞ Yönetim Kurulu ve İcra Başkanı Necmi Odyakmaz ve beraberindeki heyet Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz'ı makamında ziyaret etti. Belediye meclis üyeleri ve başkan yardımcılarında hazır bulunduğu toplantıda Akçakoca Belediyesi'nin 4 milyon 300 bin TL'lik elektrik faturası masaya yatırıldı. SEPAŞ Yönetim Kurulu ve İcra Başkanı Necmi Odyakmaz, faturanın ödenmesi konusunda her türlü kolaylığı sağlayacaklarını belirtirken, Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz ise ödeme planı oluşturacaklarını ve bu raporu en kısa sürede SEPAŞ yetkili birimlerine ulaştıracaklarını belirtti. Karşılıklı görüşmeler sonrası Akçakoca Belediyesi'ne ait kimi birimlerde kesik olan elektrik yeniden verildi. İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özay Er, partisinin kuruluş yıl dönümü nedeniyle yazılı bir açıklama yayımladı. Er mesajında şu görüşlere yer verdi. 2 yıl önce cesur bir hareketle hep birlikte çıktığımız bu yolda ülkemizdeki siyasetin değişmesine, sağ ve sol seçmenin birbirine yaklaşmasına katkı sağlayarak merkeze oturma yolunda büyük adımlar atmıştır. Büyük engellemelere rağmen kurulan İYİ Parti, kuruluşunun hemen ardından girdiği genel seçimlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkımızı temsil etme yetkisine sahip olan büyük bir başarı sağlamıştır. Genel seçimlerden kısa bir süre sonra girdiği yerel seçimlerde yaptığı ittifakla birçok büyükşehir belediyesinin el değiştirmesine büyük katkı sağlamış, yıllarca giremediği belediye meclislerine muhalefet partili meclis üyelerinin girmesini sağlayarak demokrasinin önünü açmıştır. Bugüne kadarki duruşu ile Türkiye Cumhuriyeti'nin iyileştirilmiş parlamenterler sistemine geri dönmesi, her vatandaşın eşit şartlara sahip olması, iyi bir ekonomi, iyi bir eğitim sistemi, iyi bir tarım politikası, iyi bir dış siyaset anlayışı ile ülkemize iyilikler kazandıracağımıza olan inancımız tamdır. Tüm bu süreçte dik duran ve asla pes etmeyen Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e ve Cesurlar Hareketi'ne katkıda bulunan tüm dostlarımıza teşekkür ederim. Türkiye iyi olacak dedi. Olay Akçakoca Bebek Sokak'ta meydana geldi. Sokakta yürüyen T. Rençber aynı yolda ilerleyen bir otomobilin içinde bulunan Özer Çetin ile tartışmaya başladı. İkili arasında başlayan kavga T. Rençber'in belindeki bıçağı Özer Çetin'e saplaması ile son buldu.
Bıçak Özer Çetin'in atar damarına denk geldi. Otomobile dönmek isteyen Özer Çetin bir anda yere yığıldı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine gelen 112 acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan Özer Çetin kurtarılamadı. Kaza 23 sıralarında D100 Karayolu Kervan Kavşağı mevkiinde meydana geldi. İstanbul istikametine gitmekte olan Serhat Şahin idaresindeki 41 ACL 733 plakalı hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonrası kontrolden çıkarak yol kenarında bulunan bariyerlerin üzerine çıktı.
Şey yani bu su vardı içinde.
Bariyerlere takılarak duran aracın içerisinde bulunan Seher Şahin, Fatma Koç, Mahmut Koç ve 8 aylık bebek olan SEŞ yaralandılar. Yaralılar 112 acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındılar. Kaza ile ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Kaza öğlen saatlerinde meydana geldi. Sanayi istikametinden Atatürk Bulvarı istikametine gitmekte olan Elmas Şahin idaresindeki 81 ER 720 plakalı otomobil Rasim Betir Paşa Bulvarı üzerinden D100 Karayolu'na dönmeye çalışan Muharrem Akgün idaresindeki Beçi Kooperatifine ait olan 81 EC 261 plakalı otobüse çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç içerisine sıkışan Elmas Şahin, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin çalışması ile sıkıştığı yerden çıkartıldı. Yaralı sürücü 112 acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Düzce Belediyesi Ulaştırma Müdürlüğü'ne bağlı şehir içi otobüs hatlarında çalışan Engin Demir isimli otobüs şoförü Kalıcı Konutlar bölgesinde 12. bölgede sefer yaparken Esentepe mahallesine geldiği esnada yol kenarında cüzdan gördü. Seferi durdurup cüzdanı alan otobüs şoförü içinde bir miktar para ile birlikte engelli kartı olduğunu gördü. Engelli birisine ait olduğunu düşünerek sahibine ulaşmak için bankalar aradı ve cüzdan sahibine ulaşmaya çalıştı. Ancak ulaşamadı. Bunun üzerine cüzdanda bulunan kredi kartlarını kullanıma kapattıran Engin Demir, cüzdanı da yanına alarak otobüslerin sefer yaptığı noktaya getirdi. Burada polise haber veren Engin Demir'den cüzdanı polis ekipleri tutanakla teslim aldı.
Gözünün önünde tek tek yazalım, onları teslim alalım. Şu ne?
Boyası çıkmış herhalde.
Yani boyası çıkmış. Şeyin boyası çıkmış. Demir. Mahalle TC. Otobüs şoförü olarak mı çalışıyor?
Evet.
Tamam, nasıl buldun?
Yolda
Polise cüzdanı teslim eden otobüs şoförü Engin Demir, Kalıcı Konutlar bölgesinde otobüsümle seyir halindeydim. Yolcu indirmek için durdum. Yolun kenarında cüzdana benzer siyah bir şey gördüm. Aracı durdurup baktığımda cüzdan olduğunu gördüm. Cüzdan sahibinin Furkan isminde engelli birisine ait olduğunu gördüm. İçinde paralar, kredi kartı, engelli kartları vardı. Önce bankaları arayıp sahibine ulaşmak için yardım istedim ve kartları iptal ettirdim. Banka cüzdan sahibine ulaşamadı. Bunun üzerine sahibini bulabilmek için emniyet güçlerine haber verdim. Cüzdanı polise teslim ettim dedi.
sizi aradım. Emniyet güçlerinden yardım istedim. Şimdi kalıcı konutlarda seyir halindeydim. Yolda hemen kenarda siyah bir şey gördüm, cüzdana benzer. Hemen aracı sağa çektim, baktım. Cüzdan içinde kontrol ettim. Paralar, işte kredi kartları, engelli kartı gördüm. Engelli kartını görünce işte isminin Furkan olduğunu okudum. Kendisine ulaşmak için de şeyi aradım, bankaları aradım. Üzerinde kredi kartları olduğu için. Bankada hemen kartlarını iptal ettirdiler. Şahsa, yani engelli olan arkadaşa Furkan'a ulaşamadılar. Ondan sonra emniyet güçlerinden yardım istedim. Onlar da sağ olsunlar buraya geldiler. Arkadaşın engelli kartını, cüzdanını, diğer kartlarını, her şeyini emniyet güçlerine teslim ettim ben.
İçinde para falan da vardı galiba.
Tabii içinde bir miktar para da vardı. Yani işte kartlar, paralar, engelli kartı, ondan sonra işte otobüs kartları falan, bir de öğrenciydi herhalde. Öğrenci kartları falan vardı. İşte fotoğrafları hepsini teslim ettim yani.
Muhammed Furkan Sezer'e ait olduğu anlaşılan cüzdanı polis ekipleri tutanakla teslim alarak sahibine ulaşmak üzere polis merkezine götürdüler. Türkiye Muay Thai Federasyonu tarafından Belarus'un Minsk şehrinde 3-11 Kasım 2019 tarihlerinde yapılacak olan Avrupa Muay Thai Şampiyonası'na katılacak sporculardan 750 euro ücret istenmişti. Ücreti yatırmayan sporcular ise ne kadar başarılı olurlarsa olsunlar şampiyonaya katılamayacaktı. Bu duruma kayıtsız kalmayan Düzceli iş adamı Gökhan Kapoğlu, dünya şampiyonu Bediha Taçyıldız ve Buğra Erdoğan ile Avrupa şampiyonu bir sporcunun şampiyonaya katılım ücretini ödeyerek sporcuların Türkiye adına Avrupa Şampiyonası'nda yarışmalarını sağladı. Konuyla ilgili açıklama yapan Muay Thai Doğu Marmara Bölgesi Başkanı Birol Aksu, Kapoğlu'nun federasyonun bütçesi olmadığı gerekçesiyle sporculardan istenen ücretlerin iş adamı Gökhan Kapoğlu tarafından yatırıldığını ve sporcuların turnuvaya katılabileceklerini söyledi.
Şimdi tüm sporculardan ödeneği olmadığı gerekçesiyle federasyonumuz 750 euro olan olmayan sporcuyu Avrupa Şampiyonası'na getiremeyeceğini belirtti. Sporcularımız tabii bu arayış içerisine girdiler. İki dünya şampiyonumuz var. Bölgenin iki dünya şampiyonu. Gitmemeleri olmaz çünkü muhtemel Avrupa şampiyonu bunlar. Cafer Gök var, muhtemel Avrupa şampiyonu. Bunda imkanı yok. Biz imkanlarımız ölçüsünde Bediha Taçyıldız'ın sponsoru bir iş adamımız hemen bu sporcuların şeylerini karşılayacağını, bedellerini karşılayacağını söyledi. Karşıladı ve bedellerini ödedik. Ama tabii biz federasyonumuzdan şunu bekliyoruz. Yani federasyonumuz karşılasın istiyoruz. Çünkü muhtemel bunlar dünya şampiyonları olan şeyler muhtemel Avrupa şampiyonu. En muhtemel Avrupa şampiyonu onlar, yani üçü. Bununla ilgili biz gerekli girişimde bulunduk ve bedellerini ödedik.
Hı. Yani dünya şampiyonlarımız Belarus'ta Türkiye bayrağını dalgalandırmaya devam edecekler.
İnşallah dalgalandıracaklar.
Orada Türkiye adına yarışmaya devam edecekler.
Evet, dünya şampiyonu ve çok yeniler. 1,5 ay önce dünya şampiyonu oldular. Avrupa şampiyonasında da bizim en büyük kozumuz onlar. Dolayısıyla federasyonun karşılayamadığı şeyi bedellerini iş adamımız karşıladı.
Ben her kiloda, her siklette.
Yaklaşık bayanlarla beraber 20 civarında sporcumuzun gitmesi gerekiyor. Karşılayanlar var ama karşılayamayanlar da var. Biz tabii üçünü karşılamayla ilgili girişimlerde bulunduk. Elimizden gelen onlarla ilgili yaptık. Eğer gidemezlerse çok yazık olacak. Çünkü biz dünya üçüncüsü bir takım olarak, 102 ülke içerisinde dünya üçüncüsü bir takım olarak orada o yetenekteki tüm sporcularımızı, o Avrupa şampiyonasını hak eden tüm sporcularımızı getirmeliyiz. Bu konuda federasyonun ve devletimizin elinden geleni yapması gerekiyordu.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü polis ekipleri silah ticaretine yönelik İstanbul, Konya, Kocaeli, Aydın, İzmir, Van, Bingöl, Düzce, Sakarya, Bursa illerinde operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda 83 kişi yakalanırken 54 adet ruhsatsız tabanca, 7000 adet fişek, 4 adet yivsiz av tüfeği, anahtarlık şeklinde suikast silahı, silah kalıpları ve silah yapımında kullanılan çok sayıda malzeme ele geçirildi. Yakalanan 83 kişiden aralarında 4 kriminal polisinin de bulunduğu 32 kişi adliyeye sevk edildi. Operasyon esnasında ele geçirilen ruhsatsız fişek ve silah yapımında kullanılan malzemeler Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü binasında sergilendi. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri TEM Otoyolu üzerinde kurulan uygulama noktasında bir otomobili durdurdu. Araç sürücüsünün şüpheli hareketleri üzerine narkotik köpeği ile otomobil içerisinde arama yapıldı. Yapılan aramalarda otomobilin çeşitli yerlerine gizlenmiş 3 parça halinde 22,77 gram kokain ele geçirildi. Gözaltına alınan sürücü MG ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grupta mücadele eden Düzcespor 10. hafta mücadelesinde deplasmanda 68 Aksaray Belediyespor'un konuğu oldu. Aksaray Dağılgan Stadı'nda oynanan karşılaşma 13.30'da başladı. Maça ev sahibi 68 Aksaray Belediyespor hızlı başladı. Maçın 27. dakikasında ev sahibi takımdan Serhat Velioğlu'nun attığı gol ile 68 Aksaray Belediyespor ilk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Maçın ikinci yarısına da hızlı başlayan 68 Aksaray Belediyespor maçın 79. dakikasında Enes Soy'un golüyle 2-0 üstünlüğe ulaştı. Maçın bitimine 6 dakika kala Serhat Gürses'in golüne de Düzcespor engel olamadı ve sahadan 3-0 yenik ayrıldı. Bu sonuçla Düzcespor puan tablosunda 11. sıraya gerilerken puanı ise 12 oldu. Düzcespor gelecek hafta Serik Belediyespor ile evinde karşı karşıya gelecek. 18 Temmuz stadında 3 Kasım Pazar günü oynanacak karşılaşma saat 13.30'da başlayacak.